Selam genç arkadaşım. Çok karşılaştığımız aslında sıkıntı yaratan yerlerden bir tanesinden bahsedeceğiz. Mesela kitaplarda da karşılaştığımız çubuğun eylemsizlik momenti bir bölü üç m l kare nasıl bulunuyormuş? Yaklaşık olarak bulacağım. İnşallah tabii ki e, sen daha fazla da zaman ayırıp daha fazla bölmelendirirsen açıkçası daha da yakın bir sonuç bulacaksın. Bunu bulmayı anlatacağım. Yani bir çubuğun eylemsizlik momentinin ne olduğunu veya nasıl hesaplandığını anlatacağım. Ve ondan sonra da bununla ilgili bir uygulama yapacağız. Mesela verilen bu bir bölü üç m l karenin ne kadar önemli olduğunu anlamanız için. Öncelikle ilk hedefimiz bir bölü üç m l kare nasıl hesaplanabilir? Şimdi eylemsizlik momenti dediğiniz şey nedir? Bir sistemdeki kütlelerin şudur. Toplam M R kare diye adlandırıyoruz değil mi arkadaşım? Şimdi o zaman böyle bir çubuğun eylemsizlik momentini ben yaklaşık olarak hesaplayacağım. Eşittir diye başlayalım. Şimdi ben bu çubuğu örnek veriyorum. dört parçaya bölerek yapmışım. M kütleli L uzunlukta. O zaman ben bunun kütle merkezlerine bak başlarsam. M bölü dört kütlesi burada. Ben mesela şu anda dört bölmeli yapacağım. Ve yaklaşık olarak e, dörde böldüğüm için kübü ne oluyor? altmış dörtte bir hata yapacağım arkadaşlar. Yani bunu muhtemelen e, hoş karşılayacağınızı zannediyorum. Eğer sen gidip de sekize bölersen sekizin kübünde bir hata yapacaksın. O yüzden ne kadar bölersen aslında olayların nasıl bulunduğunu anlatmam lazım. Şimdi bu m bölü dördün nereden dönüyor? Şuradan dönüyor dikkat ederseniz. O zaman buraya olan uzaklığı ne kadar? L bölü sekiz. L bölü sekiz. Böyle parçaları ayırabilirim değil mi? L bölü sekiz diye. O zaman başlıyorum. Şimdi bir tane m bölü dört şu birinci kütleyi aldım. Bunun uzaklığı ne kadar ortasına? L bölü sekiz yazıyorum. M bölü dört L kare bölü altmış dört. Artı ikinci kütleye geçtim. M bölü dört. Bunun buraya olan uzaklığı üç L bölü sekiz. Karesini aldığımız vakit ne oldu? dokuz L kare bölü altmış dört. Yine M bölü dört. Sonraki ne oldu? beş bölü sekiz. Karesini aldım. yirmi beş L kare bölü altmış dört. Artı bir tane daha aldım. M bölü dört. Ne yaptı? kırk dokuz L kare bölü altmış dört yaptı. O zaman biraz toparlamaya başlayalım bakalım. M bölü dört parantezini aldım. E payda kesin altmış dört. L kare elli, yetmiş beş, seksen dört L kare yaptı fark ettiyseniz arkadaşım. Ve seksen dörtte de bu gidince yirmi bir kaldı. O zaman çubuğun ben eylemsizlik momentini yirmi bir bölü altmış dört M L kare diye buldum yaklaşık olarak. Şimdi düşün, yirmi bir bölü altmış üç olsaydı, yani bu değer altmış üç olsaydı sen ne diyecektin? bir bölü üç M L kare. Yani ben de yaklaşık olarak bir bölü üç M L kareyi buldum. Tabi bu kadar böldüğüm için arkadaşlar. Siz daha fazla bölseydiniz bu sonuç daha da yakın çıkacaktı. Ben altmış dörtte bir puanlık bir hata yaptım. Yani yaklaşık olarak bir çubuğun eylemsizlik momenti böyle bulunuyor.
Ama şimdi ne oldu? Buradan sonuç olarak da sen bir bölü üç M L kareyi buldun değil mi? Bakın ÖSYM'nin yıllar önce sorduğu bir soruydu. Bunu açısal momentum olarak sormuşlardı. Fakat bence bu işteki keramet tabii ki de eylemsizlik momentiydi. İki tane çubuk verilmiştir. Bir tanesi buradan dönüyor, bir tanesi de ortasından dönüyor. Ve sana şu bilgiyi verdiği için bakın ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. bir bölü üç M L karedir diye parantez içinde vermişti. Bunu vermesi o kadar kolay ki. Bak birinci çubuğun eylemsizlik momenti ve ikinci çubuğun eylemsizlik momentlerinin oranı aslında. Birincisi nedir? E, M kütleli bir çubuk. L uzunluklu değil mi? E sana vermiş de bir bölü üç M L kareydi. O zaman birinci çubuğun cevabı şu. bir bölü üç M L kare. Yani O noktasından dönen çubuğun uzunluğu L, kütlesi M. Fakat ikinciye geldiğiniz zaman, ortadan döndüğü zaman aslında senin iki tane çubuğun dönüyor. Bir tanesi M bölü iki, diğeri de M bölü iki. E bunun uzunluğu L bölü iki, bunun uzunluğu da L bölü iki. O zaman ne oluyor? bir bölü üç parantezinde M bölü iki var. L kare bölü dört yapar mıydı L bölü ikinin karesinden? Artı bir tane daha M bölü iki L kare bölü dört yapacaktır. E ben bunları toplarsam ne yapar? Topladığımızda bir bölü üç parantezinde S ne yaptı? iki bölü sekizden yine bir bölü dört M L kare yaptı. Aradığımız cevap bir bölü on iki M L kare oldu. Yani kitaplarda da hakikaten ortadan dönen bir çubuğa baktığınız zaman bir bölü on iki M L kare olduğunda bulmuş oluyoruz. Bu yöntemi kafanıza iyi yazın. Çünkü atıyorum ki sınavda bir gün bir bakmışsınız. Dedi ki buradan dönüyor. Burası L, burası iki L diye. Şimdi bunu hesapla dedi. Artık sen mantığını biliyorsun. Yani bunu öğrendiysen ama bunun ne kadar önemli olduğunu ve işinizi ne kadar kolaylaştırdığını farkına varmanızı isterim. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim genç arkadaşım. Sonraki çalışmada görüşürüz yine.